Basketboldan önceki senle şimdiki sen arasında ne gibi farklılıklar var?
Öncelikle basketbol benim daha planlı çalışmamı, daha disiplinli olmamı ve hayatımın daha iyi şekillenmesine yardımcı oldu.
Yine arkadaşlıklar kattı, sosyal çevrem genişledi, dostluklarım arttı. Öyle şekilde.
Basketboldan önce hayatımda bir disiplin yoktu. Normal okula gidip geliyordum sadece. Ama basketboldan sonra hayatımda daha çok disiplinli davranmaya başladım. Uyku düzenime vesaire derslerime daha çok dikkat etmeye başladım. Basketbol bir yandan da arkadaş çevremi çok fazla genişletti. Dışarıda edinemeyeceğim çok iyi insanlarla tanıştım.
Eğitim açısından, sosyallik açısından çok şey değişti. Odaklanmam daha iyi oldu. Daha çok odaklanabildim. Çevrem genişledi. Okul takımlarına girince tabii ki de koçlarla, öğretmenlerle aram daha iyi oldu. Arkadaşlarımla daha çok eğlenmeye başladım.
Zamanlarla beraber hayatım daha düzene girdi. Yani haftam planlı oldu, disiplinli olmaya başladım, çalışmaya başladım.
Basketboldan önce biraz daha disiplinsizdim. Derslerim daha kötüydü. Basketbola başladıktan sonra biraz daha disiplinli oldum. Aynı zamanda fiziksel olarak da geliştim.
Kendimi daha olgun ve gelişmiş hissediyorum.